CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu deprem bölgesinden bildirdi. Kılıçdaroğlu'ndan Sermaye Piyasa Kurulu'na sert tepki. En acı dolu günlerimizde bile soymaya doymadılar. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu bölgeden dönünce Sermaye Piyasa Kurulu'na gideceğim. En acı dolu günlerimizde bile küçük yatırımcıyı soymaya doymadılar. Reziller dedi. Birçok kez küçük yatırımcının korunması için açıklama yapan Kılıçdaroğlu son olarak 1 Şubat'ta Sermaye Piyasa Kurulu'na küçük yatırımcının soyulmasına göz yumdun, görüşeceğiz diyerek tepki göstermişti. Arama kurtarma çalışmalarına ilişkin bilgi almak, vatandaşın derdini dinlemek için deprem bölgesine giden CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Sermaye Piyasa Kurulu'nu yeniden uyardı. Deprem bölgesinde bulunan Kılıçdaroğlu akşam saatlerinde sosyal medya hesabından şu açıklamayı yaptı. Bölgeden dönünce Sermaye Piyasa Kurulu'na gideceğim. En acı dolu günlerimizde bile küçük yatırımcıyı soymaya doymadılar. Kılıçdaroğlu son aylarda birçok kez küçük yatırımcının korunması için açıklama yapmıştı. Kılıçdaroğlu son olarak 1 Şubat'ta Sermaye Piyasa Kurulu'na küçük yatırımcının soyulmasına göz yumdun, görüşeceğiz diyerek tepki göstermişti.